Tüh.
Bir düşman kaldı.
Uykular.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Bay bay. Ortada düşman görüldü. Kim daha
Dağılmaz mı yine? Dağılmaz mı kuşlar? Gözümü kapattım.
Şimdi baş başa. Biri gitti.
Ben
Bir düşman kaldı.
gözümü kapattım ve hep biter mi aşklar diye soramadım.
Helal.
Diyecek sözün var mı kapıda? Gözün var mı kalacak, kalacak, kalacak yüzün var mı? Şimdi gidersen diye diye tıkandım, arkama baktım. Sevgilim nerede kaldın, sözlerine inanmıştım. Başka gözlerde çok aramıştım seni, ah bir bilsen. Nasıl kapıldım, arkama baktım. Sevgilim nerede kaldın, sözlerine inanmıştım. Başka gözlerde çok aramıştım seni.